Zamanında yediğin hurmalar şimdi korona tırmalar. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana korona, herkes de sıçmış donuna. Çek çek dünyanın karını da vur vur elini de sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçmış donuna. Çek çek dünyanın karını da vur vur elini de sabuna. Kurtulabilirim.
Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
İşte bir sabah uyandığımda olmuşum korona, korona, kor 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 götüne girsin yediğin yarasa bulaştı elime koluma. Bir de diyor ki yarasa candır, çorba yapalım yapalım, yap yap yap, bir siktir git lan İbnenin evladı.
Karantina Beats, Korona K 2020 Elazığ. Saygılar. Wuhan'dan geldi buraya virüsmüş, sıçtı ağzıma. Üstümüz başımız oldu kolonya. Döner varken neden yarasa? Yüzler bugün yine maskeyle doldu. Sarılamadım anama, içim burkuldu. Kolonya vurmaktan ciğerim soldu. Fare yiyene benim tepkim bu. Sokakların kasveti ciğerime doldu. Kafeler mekanlar açılmaz oldu. Evde durmaktan kayış da koptu. Yardım et Allah, kulun yoruldu. Yeah! Hadi bak.
China, China, virüslüyüm ama ben seni öpemem. Wuhan, Wuhan, gözetim altına yine giremem. China, China, aslında öperim seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana Çin'e gel diyemem. Ne taksan yüzüme maske, sen de mi taksan keşke. Dayıya da sorsam nerede, o da yine der bana.
Ölüyorum, maskemi geri verin bana. Koronamı yatırırım sirkeli suya. Yedireyim paçaların özelini sana. Virüsler bir yana, sen bir yana. Hadi ya yine her yere yay. Uzaktan öptüm seni, hadi bay. Hadi ya yine hızlıca yay. Bulamazsam beni her yere yay. Yay China, Yayılıyor bak China. Türklere yok yayma. Ama orada dur China. Kurtar beni yakma.
China, China, virüslüyüm ama ben seni öpemem. Wuhan, Wuhan, gözetim altına yine giremem. China, China, aslında öperim seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana Çin'e gel diyemem.